Sosyal medya, bilgiye erişim ve iletişim için harika bir araç ancak, modern mitlere ve yanlış bilgilere karşı dikkatli olmak, bilinçli bir şekilde kullanmak, hem kişisel hem de toplumsal refah için önemlidir. Sosyal medyada gördüğün her şey doğru mudur? Gerçekte, yanlış bilgilerin ve dezenformasyonun kolayca ve hızla yayıldığı bu mecralarda kaynakların güvenilirliğini kontrol etmek, bilgileri doğrulamak ve eleştirel düşünmek önemlidir. Sosyal medya sayesinde daha sosyal ve bağlantılı hissedilir mi? Gerçekte, sosyal medya, yüz yüze iletişimin yerini alamaz, aşırı kullanımı ise yalnızlık, depresyon ve anksiyete gibi sorunlara yol açabilir. Sosyal medya sadece gençler tarafından mı kullanılır? Gerçekte, her yaştan insan tarafından farklı amaçlarla kullanılmaktadır. Paylaştıklarım özel hayatımı etkiler mi? Gerçekte, paylaşılan her şey bir dijital ayak izi bırakır. Bu bilgiler, işverenler veya diğer kişiler tarafından görülebilir ve gelecekteki fırsatları etkileyebilir. Bu konuda sizin fikirleriniz neler, yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve bizi takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.